Berlinale 2023 seçkisinden izlediğim 84 film arasında 25. sıraya yerleşen ve 29 Mayıs'ta HBO Max'te yayınlanacak Amerika'da Reality ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Behind this?
Look, I'm here. Reality.
Reality. Reality. Reality. Reality.
Reality asap bozucu bir muhbir politik gerilimi olarak anılabilir. Tina Satter kendi Off-Broadway oyunundan uyarlasa da yani gerçekten de çarpıcı bir sinema çeviriyor filmi. Yani gerçekten de yani Pakula ve Sidney Lumet esintileri taşıyan bir Me Too sonrası şeyine dönüştürmüş, yani ispiyonculuk, işte muhbirlik öyküsüne dönüştürmüş ve özellikle yani meselenin bağlarını da 2016'daki işte Trump'ın seçilmesine sebep olan işin ucunu Putin'e kadar götüren, öylesi yozlaşmışlıklara kadar götüren bir noktaya kaydırıyor ve gerçekten de FBI'nin içindeki kirli dünyaya dair asap bozuculuğu ana karakter aynı tek bir mekana sıkıştırsa da sinemasal bir yorumla çıkarıyor karşımıza. Yani Sydney Sweeney gerçekten de bu şeyin parçası olurken çok böyle çarpıcı bir şekilde yapmış bunu. Sydney Sweeney Nocturne'le dikkat çektikten sonra Sharp Objects gibi dizilerde de oynamıştı ve burada gerçekten rolüne cuk oturmuş. Özellikle ana karakteri canlandıran Sydney Sweeney ile işte Tina Satter'ın birlikteliği yani müthiş bir uyum içerisinde gelmiş. Yani ciddi anlamda bir Trump veya işte post-Trump veya Me Too muhbir öyküsü izliyoruz biz ve bu damardan da gerçekten de asap bozucu bir ispiyonculuk politik gerilimi akıyor. Yani gerçekten de All the President's Men kafasını böyle feminist bir tarafa kaydırıyor ve karakterin çektiklerine dair de dozunda bir sinema karşımıza çıkarıyor ve yani gerçekliğin peşine düşerek gerçekten bu gerçekliği dokudrama yapısı eşliğinde karşımıza çıkarmış. Yani aslında burada bir hani FBI'nin gerçeklerine yüzümüze vurma niyetine işin teknolojik boyutunu da devreye sokarak hani yapay görünmesine çok da umursamadan özellikle yani müzik ve ikili kurgucu ekibiyle de müthiş bir uyum içerisinde çalışarak bir senaryo filminden ziyade bir politik gerilime, yani Me Too döneminin politik gerilimine götürmüş ve yani Spotlight ve Mass'ten de üzerine geçiyor bu anlamda. Yani tek mekanda geçen böyle politik filmler yapmaya çalışan eserler de onlar ama becerikli olamıyorlardı. Ya bu anlamda gerçekten burada Tina Satter böyle çarpıcı bir ilk filme imza attı. Gerçekliğin iz düşümlerini usulca takip eden çok böyle çarpıcı Ya, asap bozucu ve gerçekleri yüzümüze sağlam bir senaryo ile vuran bir film Reality ve isminin de anlamını üzerine fazlasıyla alıyor. Ya bu anlamda da yani tiyatro çıkışı bir yönetmen olarak Tina Satter gerçekten düzgün bir ilk filme imza atıyor. Me Too teknolojik politik gerilime imza atarken de 1970'lerdeki Parallax View'un yapısını izlemeye çalışıyor ama o kadar iddialı bir noktada tamamlanmıyor. Benim Reality'ye puanım 10 üzerinden 6.5. Sizin Reality'ye puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.